iki bin yirmi beşte Türkiye'de en çok kazandıran yedi mesleği açıklıyoruz. Bazıları tahmin edilebilir, bazıları ise sizi gerçekten şaşırtacak. Pilotlar yurt içi ve yurt dışı uçuşlar sayesinde ayda iki yüz bin liradan fazla kazanabiliyor. Uzun eğitim süreci ve sorumluluğu yüksek ancak getirisi çok büyük. Doktorlar, özellikle uzman hekimler, kamu ve özel sektörde ayda iki yüz bin liraya kadar gelir elde edebiliyor. Sağlık hizmetlerine olan ihtiyaç bu alandaki maaşları artırıyor. Yapay zeka mühendisleri, dijital dönüşüm çağının yıldızları. Yazılım ve veri bilimi alanında uzmanlaşan bu kişiler, yurt dışı projelerle yüksek döviz geliri elde ediyor. Noterler, düşük sayıda atama ve yüksek işlem hacmi nedeniyle dikkat çekici gelirler elde ediyor. Az bilinse de en karlı mesleklerden biri. Ayrıca hukuk mezunları özellikle serbest avukatlıkta yüksek profilli davalarla ciddi gelir elde edebiliyor. Kurumsal hukuk danışmanlıkları da yükselişte. Psikologlar, özel klinikler ve online danışmanlıklarla gelirlerini artırıyor. Özellikle çocuk ve ergen psikolojisi büyük talep görüyor. Diş hekimleri özel muayenehane açma şansı sayesinde çok yüksek kazançlar sağlayabiliyor. Veri bilimcileri büyük veri çağında en çok aranan pozisyonlardan biri. Bankacılık, e-ticaret ve yazılım sektöründe maaşlar oldukça yüksek. Doğru tercih için bu video size yol gösterecek. Abone olmayı unutmayın.